Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life 360 video nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi birkaç tane karakter hazırlayalım. Bunlar yaşlı. <laughs> Neyse. Şimdi bir tane de erkek yapalım. Sonra da bir uygulama yüklememiz gerekiyor. Onu şey yapacağım. Şimdi göstereceğim. Bir videoyu durdurayım da. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şey karakterinizi yapın. Kaç tane karakter yapmak istiyorsunuz tabii ki. Karakterinizi yapın işte. Sonra da 360 video nasıl yapılır göstereceğim. Şöyle birkaç tane koyalım işte. Tamam. Şimdi bir çıkalım uygulamadan. Şimdi Play Store'ya girip bu uygulamayı yükleyin. Aramayı ve eğer 360 video dersiniz bu uygulama çıkar zaten. Bu uygulamayı açıyoruz. Şimdi altta edit video diye bir şey var. Ona basıyoruz. Şimdi bunu şey yapmadan önce Gacha Life'a giriyorsunuz ve sonra da birkaç tane fotoğraf çekiyorsunuz. Ben şuradan bir ekran görüntüsünü alayım, çekeyim. Merhaba. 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 Dur, ponçikler diyeceğim. Ah, ne oldu ben anlamadım. Şey, ponçiklerim. Pomponlarım mı desem, pompon. Yok, siz benim şeyimsiniz. Pomponlarım. Ponçiklerim ya. Ponçiklerim. Ponçiklerim. Merhaba ponçiklerim dedik. Bugün nasıl 360 video geride ne ya? Klavye değiştiriyoruz ama video yapılır. Onu göstereceğim.
Göstereceğim. Diyelim. İlk defa deniyorum. He he he. Ha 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 ne ya he he. He. <laughs> Dur yüzü değişsin birazcık ya.
Eğlenceye hazır mısın? Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin
Arkadaşlar şey çıktı. <laughs> Bir şey çıktı. Ah, söyleyemedim. Bu nasıl bir reklam çıktı da neyse. <laughs> Ay bu yüz nasıl bir şey ya? Ben ne yaptım kendimin yüzünü anlamadım. Hey, bu çok tatlış. Yiyeyim ben. Yiyeyim ben bunu ya. Ay. <laughs> Çok tatlı şuydu. Ay erkekler bile çok tatlı oluyor bu yüzleri yapınca. Evet. Evet. Vallahi çok. Neyse. Merak ettim. Merak ettim. <laughs> Ya bunlar hiç gülmedi ama neyse. Şimdi çektik. Edit yaptığımız KineMaster'a girek de. Video 5 dakika olmuş, aynı şeyle uğraşıyorum ya. Bu ne iş? Şimdi şey olalım. Yeni bir tane video yapalım. İşte 2 saatlik olmayacak yani. Şimdi çektiğimiz fotoğrafları şey yapalım.
Tamam. Şimdi bunları biraz şey yapalım. Kırpalım. Kırpacık tık tık. Kırpacık da azıcık. 10 dakika mı oldu? 13 dakika mı oldu? Aa, dakika mı bu? Dakika galiba, bilmiyorum. Şimdi bunu kaydedelim. Dur bir dakika. Kaydetmeyeceğim. Bir dakika. Arkasına ses yapacağım. 14 saniye. Allah. Allah, ödüm koptu. Tamam. Şimdi arkasına şarkısı <laughs> koymak istedim. Bir izleyelim mi? İzleyelim bir. Tamam. Biraz şey oldu. Bıcık bıcık bıcık. Atlamak diyelim. Şimdi bu kaydedilsin. Hemen kaydedildi. <laughs> Şimdi arkadaşlar az önce yüklediğimiz VR editöre girelim. Ah, nereye girdim ben? Edit videoya basalım. Ve şurada en başta şey yaptığımız, yüklediğimiz video, ona basalım ve önümüze bir şey çıkıyor. Useon Y diyoruz. Ya, next diyoruz. Şöyle. Evet. Durdurayım bir dur ya. Böyle bir şey olduk. Böyle işte böyle 360 video oldu. Böyle telefonu sallıyorum şu. Neyse. Alttan emojiye basalım. Bir şey yapalım. <laughs> Ay bu çok güzel oldu. Bıcık. Neyse. Tamam. Üstten save share diyoruz. Şu an yükleniyor.
Evet. Galeriye eklendi. Şimdi galeriye girelim. Baktım. Şimdi YouTube'a girek de. Girek de, girek de, girek de. Şey yapak. Video yükleyek. Şu videoyu yükleyelim. Bizim video bu. Bir de şey ekleyelim. Hı, tamam. Başlıkta nasıl 360 şöyle miydi onun şey? Nasıl bu? Böyle miydi? Ha şu buldum. Ha. 360 derece video yapılır. Gördünüz. Şimdi yükla diyelim. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.